Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Kappa Revolution oynayacağız. Kappa Revolution'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ismimi de göstereceğim. Görüyorsunuz zaten. Bu benim yan hesabım. Buraya eklerseniz ben sizi ana hesabımdan eklerim yani. Arkadaşlık atarım, kabul edersiniz. Adımı zaten görüyorsunuz. Şimdiden iyi seyirler. Müthiş bir video. Hoş geldiniz. Hiç oynamadım. Biraz oynayayım dedim de. Sonra oynamadım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, biraz zor ya. Oyunu geçmek çok zor. Videolarımızdan eğlenmiyorsanız ne tür video atmamızı istediğinizi yorumlara yazarsanız biz yorumlarınıza göre öyle öyle yaparız. Bugün arkadaşlar az önceki videomuzda söylediğim gibi kapı ağaç, kapı ağaçlarını bitireceğiz. Kapı Parkı'na gideceğimi söylemiştim. Ve geçmeyi düşünüyorum. Şöyle ekranda bir yere bakacağım da burada yok yani. elli dokuzdan kaça çıkacak acaba? Bence seksen dokuza ya da seksen sekize çıkacak. seksen dokuz oldu.
doksan üç. Arkadaşlar öbürüne geçiyoruz. Öbürüne geçince iki yüz ellilik petlerden bir tane açacağım. doksan dokuz derken Kovbara. Daha garip bir şey. Daha güçlü bir şey geldi. Arkadaşlar burada da varmış. Önce bir öldüreyim. Ödülleri doğrula diye bir yer var. İsmini yazacağım galiba. Oğlum ismini unuttum. Benim abimin çok önceden kurduğu bir hesap. Neyse, neyse, neyse yapayım ya. Belki dükkan güzel bir şeyler var. Oo, kanalı takip etmem gerekiyor mu? Neyse, sıkıntı yok. Buradaki iki yüz elliliklerden aldım. En kötü çıktı ama buranın da en kötüsü bayağı iyi. Aynen bak üç veriyor. Kim bilir şimdi kaç veriyor. iki yüz kırk beş veriyorum. Boss'un önüne çıksam mı diye düşünüyorum ama boss sanki yine yener beni. Şuna bakayım. Canımın çoğu gidiyor ama öyle de kalıyor. Burada bir şey var. Şu an kaç veriyor? yüz kırk beş. Hasar takviyesi diyor. bir iki yüz yetmiş oldu.
Arkadaşlar vuracağım vuracağım kaçacağım öyle öldürmek. Derken daha güçlü bir şey almam lazım. Bu seferki video daha uzun olacak. Bu sefer daha az level atladım. Ama en azından iki level atlayabilirim. Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim ama cidden zormuş arkadaşlar. kırk altı oldu. Bunu da aldım. Fındığa gidiyor. Fındık çok veriyor. Bu seferki video dediğim gibi arkadaşlar. Öbüründen daha konuşmadım. Fark ediyorum ama yani video yaparken nedense çok konuşasım gelmiyor. Çoğunlukla videoya odaklanıyorum. Video yapmaya odaklanıyorum. Ama arasında birkaç kelime ediyorum işte ben de. Ve bugün ya da yarın bir video daha çeker miyim bilmiyorum ama ee, gece vakti de gelebilir video. Yaklaşık ne bileyim on iki gibi de gelebilir video. Kaçta gelir bilmiyorum. <clears throat> B iki bara diye bir şey geldi. Eksi üç yüz seksen beş vuruyorum şimdi. Pet açmaya gidiyorum. Güzel bir pet geldi. Bu üç buçuk veriyormuş. üç vermiyormuş arkadaşlar. üç buçuk valla. Bakın az önce üç yüz bilmem kaç buçuklarda bir şey vardı. Şimdi beş yüz yirmi üç vuruyor. Ve otuzluktan bile gelse derken otuzluk geldi. üç yirmi beşte bu beş yüz yirmi üç ne vuruyordu şimdi? beş yüz doksan bir vuruyor arkadaşlar. Yani üç buçuğun ya da üç yirmi beşin ne kadar büyük şey ettiğini siz görün. Bu şeyler büyük yollara açıyor. Önce bu sefer öldüreceğim. Öldürdüm. Onun doğmasını beklerken burada birkaç şey daha öldürüyorum. Aa, şundan geldi.
O iksiri gelmiş. Öbürüne bugün geçeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Bugün bir video daha çekebilirsem öbür alana gideceğim ama bugün öbür karakteri kesin geçeceğim bundan bir sonra. doksan dört. Ve yeni karakter. Bunun daha uzun ve daha büyük olan. Bununki neymiş? Bunun adı Wonky Bara, öbürününki Donkey Bara. Evet arkadaşlar, birazdan Cappy Watch'dan kaçacağız. Öbürüne geçeceğiz. Capresic Parkı'na. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya beş like istiyorum. Arkadaşım ki videoda olmayabilir ama bu videoya tam beş like istiyoruz arkadaşlar. Çok emek veriyordu arkadaşım da ben de. Arkadaşım benden daha fazla emek veriyor. Bunu da söylemiş olayım. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.